Yine Hex'teyiz. Ama bu sefer videonun sonlarına biraz bir animasyon koyayım. Böyle pek de olmadı.
1, 2, 3, go.
Ha, Hex. En sevdiğim şey bölüm. Bir dakika arkadaşlar. Ben eğlenim yine. Aa, yineden şey yaptık. Animasyonu da hazır görmüş olursunuz. Okuyun. Ben tabii buraları bilmiyorum. Burada siz videoyu durdurarak izlersiniz. Çünkü bayağı bir uzun sürecek. Böyle şey olması, siz durdurarak bakarsınız.
2, 3,
<coughs> Oyunun adını söyleyeceğim. Azıcık hasta olmama rağmen sizin için video çekiyorum. Bu arada hasta değilim gibi düşünebilirsiniz ama az şey aksık onu söyleyemedim. Ay, neyse, çok az öksürüğüm var. Yani o normal. Bir de hapşırığım da var. Tabii videoda hapşırmıyorum. Bu sefer daha iyiyim. Kaç gündür video atmamın sebebi hem 30 aboneye ulaşamamamız, hem de biraz öksürük vardı. 14 gün mü, 15, 16 mı bilmiyorum da kaç gün video atmadım. Aşağı aşağı yukarı aşağı yukarı sağ sol sağ sol sağ sol. <sighs> Burası neden yapmamışlar? Zor olsa bile. Şu Cugu'ya bir at bulalım mavi çocuğa. Bence ne ad bulalım biliyor musunuz? Dikenli kaktüs. Tık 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 tık. Aa, zil çalma sesini eklemişler arkaya. <laughs> Ding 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 ding.
Elimden geleni kadar belki oyunu yapabilirim. Ama şu an oynadıklarım oyun var. O videoyu da bir gün çekeceğim. Hemen şuraya atlayalım, beklemeyin siz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zorda oynuyorum. Biraz ters yaptım da. Neyse düzelteyim. Tamam, düzgün yaptım. Bu videoların hepsini yatarak çekiyorum. Tabi bazılarını değil.
1, 2, 3, go.
Arada sırada parmakla çıkartın, güzel oluyor. Ben şu an çıkartıyorum. Allah. Saçım yoruldu, onu düzeltecektim. Bir de arkada geçeceğim diyorlar. Yok, geçmeyeceğim. Sınavda kalacağım. Şaka şaka. Allah. Aa, en sevdiğim taraf. Bir de en zor. Allah. Aa, tekrar taraf. Dı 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 dı. Bu sefer yanlış yapmamaya çalışacağım sizin için. Allah. Bakın sizin için yanlış yapmadım. Tabii o tarafta. Yukarıda bir yanlış var da. Bunu boş verin. Tabii önceden oynadığım için böyle da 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 tarafını biliyorum.
Bu arada bu aralar hiç ben de hiç oyunlarda reklam izlemiyorum nedense ben. Aha. Bu çok tatlı ya. Şu Hex çok tatlı. Suratına bakın. Allah. Ne olmuyor bu? Ha dur. Farklı renk. Tamam. Ha. Altı dokunuyorum ya ben. Suratın tatlılığına bakın ya. Ben şimdi geliyor tatlı.
1, 2, 3, go.
Ya ben bunun üzülmesine kıyamam. Şu üstte üzülme şey var. Adamlar resmen her şey yapmışlar. Aa, durduk. Çünkü zaman yetmeyecek. İkinci bölümde görüşürüz.